Önümüzdeki hafta göreve tam anlamıyla başlaması beklenen yeni hükümet ve meclisin ele alacağı ilk konunun ekonomi olduğu aktarıldı. Seçimlerin hemen ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki hazırlıklar tamamlandı. 581 milletvekili mecliste yemin etmesi sonrasında süreç başladı. Şimdi ise gözler Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki yeni dönem ve yeni kabineye çevrildi. Kabinenin bir sonraki hafta ilk toplantısını yaparak göreve başlayacağı bilinirken yeni hükümetin ilk gündeminin ekonomi olduğu bildirildi. Buna göre memur, memur emeklisi, işçi emeklisi ve asgari ücretliler için yeniden düzenlemeler planlanacak. En düşük emekli aylığı 7.500 lira olarak belirlenirken bu ücretin üstü maaş alanlar için kademeli artış düzenlemesi yapılacak. Kira artışlarını %25'e sınırlayan düzenleme 1 Temmuz'da sona erecek. Bu konuda da mecliste yapılacak yasal düzenlemeyle nasıl adım atılacağı belirlenecek. Ev hanımlarına kolay emeklilik imkanı, Bağkur ve SSK gün sayısında eşitleme, evlenecek çiftlere kredi kolaylığı gibi yasal düzenlemeler mecliste öncelikli olacak. Asgari ücret tespit komisyonu çalışmalarının ise ay sonu ya da Temmuz başında belirlenebileceği belirtiliyor.